Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta Ahmet'le beraber Cypher Trap parkuru yapacağız. Ben de B main'i aldım. Ahmet A main'i aldı.
Burası.
Şimdi ne yapacağımızı söyleyeyim. Ben Ahmet buradan başlayacak. Ben de Ahmet'in hemen gidip yerini göstereyim hızlıca. Ben de buradan başlayacağım. Ahmet bakın buralara trapler düşürdü bir sürü. Şu an bir tanesi gözüküyor. Buradan başlayacağım değil mi Ahmet?
Aynen.
Ben de buradan başlayacağım işte. O da benim gösterdiğim taraftan başlayacak. O traplerini koymaya başladı. Şimdi ben de başlıyorum koymaya.
Hush. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as
Evet gel bakalım. Ben seninkine gideyim. Yok sen mi? Tek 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 izletecek miyiz?
Bir saniye.
İlk ben yapayım.
Tek tek izletelim. Tamam.
Ben vandalımı bıraktım. Sadece bıçak aldım elime.
Tamam. Kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah. Buradan başlıyor değil mi?
Aynen. Dur ben klasik bırakayım şuraya.
Allah Allah. Bir tane yedim. Oğlum burada olmuyormuş.
O olmuyormuş. Tamam onu sayma. Buradan sonra başlıyor.
Oğlum gözükmüyordu ki diyecektim.
Dur çekileyim de ben.
<laughs>
<laughs> Orası işte sıkıntı. Dur ya.
Hop.
Neyse iyi yaptın orayı. Şunu atacaktım da.
Oğlum geçiyorum lan. Şu an var çok gerildim.
3.
2 oldu la.
Tamam.
Ya abi gözükmüyor ki.
Gözüküyor gözüküyor. <laughs>
Ana. Şaka mı bu?
Ne oldu?
Traplerim gitti benim. Bir dakika bir dakika, yok yok gitmedi gitmedi. Duruyor.
Ha, iyi.
Tamam sen ölünce traplerin gidiyormuş. Oo dedim bir an var kalp krizi geçiriyordum. Hazır mısın?
Hazırım. Zormuş ha.
Hadi başla. Hadi bakalım. Ben yakından mı göstereyim sana ya?
Buldum.
Hayda ilkinde gittin.
Buradan nasıl geçeceğim?
Köşede yer var.
Çok dar oğlum.
Yaptın yaptın. <laughs> Ben ayarladım onu.
Yavaş.
2.
Yakaladım. Tuzağım yok edildi.
<laughs> Evet Ahmet bakalım yapabilecek mi? Bak düşün birazcık düşün. Ben daha çok kolay yerlere bıraktım ki yapabil. Derim.
Oha! <chuckles> Atlarım diye düşünüyordum.
<laughs>
Ben bir sesleri kapatayım.
Eğilerek zıplama.
Çok dar ki W'ye bas.
Birazcık hız alman lazım yoksa yavaş atlarsan
Buldum.
Evet abi.
hiç oldu. Sıkıntı yok. Devam.
Yavaş.
Bitti.
Devam devam. Maksat parkuru bitirsen.
Bak şu olmasa.
Farklı yerleri düşün. Buraya geçtim. Buradan sonrası çok kolay.
Şu üstteki olmasa. Atlanır mı? Atlanmaz.
Helal.
Ay.
<laughs> Güzel geçtin.
B tarafı güzelmiş ha.
Böyle daha iyi ya.
Yakaladım.
Nasıl yedim lan?
<laughs> Devam.
Üstümden benim geçiyor mu? Ben mi yanlış görüyorum şu an?
Geçiyor evet. Orada çok güzel trapler var.
<laughs> Hiçbir yerden de şeye bırakmamışım boşluk.
<laughs> Harbiden.
Daha devam edebilirsin bence. Ve bitti.
Burada var mı?
Yok yok, bitti.
8 kere çarparak.
<laughs> Bak buradaki traplere bakacağım mı? Ama bakamazsın ki. Şey yap, beni öldü.
Senin takımına geç.
Benim takıma geç aynen. <laughs>
Haritaya baksana.
Evet. Çok iyiydi. Videoyu bitirelim burada. Güzel video oldu. Geldiğin için teşekkürler Ahmetciğim.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar görmek istiyorsanız, bu seriyi de beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha farklı haritalarda gelir. Mesela Ascent'in farklı bölümlerinden de gelir. Bind, ne bileyim, Split falan oralarda da gelir. Yeter ki yorumlarda siz belirtin. Daha çok böyle videolar görmek istiyorsanız like atarak destek sağlayabilirsiniz. Discord server'ıma da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.